Kim olmadı dese gerçekten kocaman bir yalan olur. Çünkü sizi kendinizle baş başa tutan hayatta bundan daha büyük bir süreç yoktur bence. Çünkü başınızı yastığa koyduğunuzda nasıl diye soruyorsunuz nedenden çok. Nasıl hayat ilerleyecek? Nasıl baş edeceğim? Nasıl değiştireceğim? Dönüştüreceğim? Farklı bir şey yapacağım? Ya da mevcutta sizi memnun etmeyen bir şeyleri yapmaya devam ediyorduysanız artık yapmayacağım. Çünkü dünyanın ım, keyifli bir yer ve güzel bir şekilde yaşanması gereken bir yer olduğunu hissetmenizi sağlayacak bir Word dokümanı, üzerinde de kanser tanısı. Bu kadarcık bir kağıt parçası size bir şeyler söylüyor ve onu destekleyen başka bir süreç geliyor arkadan. Size öğretiyor, ders veriyor hayatla ilgili, insanlarla ilgili, sevdiklerinizle ilgili, samimi duygularınızla ilgili, kendinizi kandırıp kandırmadığınız düşüncelerle ilgili, kendi bahanelerinizle ilgili, belki sevdiğinizi zannettiğiniz ama oyaladığınız şeyler var kendinizi. Bunları hiç kimsenin desteği olmadan size bir psikolog kendi kendine sizi sizinle tanıştırırcasına değil de bedeniniz yaş- size yaşattıklarıyla bunu öğretmeye başlıyor. Böylece de düşünüş biçiminiz biraz da olsa eğriliyor, bükülüyor, şekilleniyor. Yeniden gözden geçiriyorsunuz. Memnun olduğunuz şeyler hayatınızda elbette kalmaya devam ediyor. Olmadıklarınızın yerine yeniler, yenilerini arıyorsunuz. Eğer böyle yapmak iyi gelmiyorsa bana, o zaman başka bir şey yapmalıyım diyorsunuz. E, kendim için şunu söyleyebilirim. Hayat boyu şakalaşırken e, of koca kulaklarım var, koca kulaklarım var diyordum. Şimdi mucizevi bir şekilde doktorun bu kulağı kesip aynı yere, aynı kepçe şekilde dikmiş olmasına hala şaşırıyorum ve çok büyük bir başarı olduğunu <laughs> düşünüyorum. E, ve şu anda duyduğum için, benim oldukları için her zaman olduğundan daha çok şükrediyorum ve daha çok mutluluk duyuyorum. Çocukken çok yaramazlık ettiğim için kolumu kırmıştım ve yamuk kaynamıştı. Bazen askılı bir kıyafet giydiğimde sokakta yürürken gölgem üzerinden bile kolumun yamuk olduğunu görüp uf derdim, düzeltmeye çalışırdım. Ama hiçbir zaman cesaret edip bir hekime gidip yeniden kırıp yeniden düzelttirecek kadar cesaretli değildim. Çünkü o kadar estetik ım, kusurlarla kafamı yormuyordum ama bunu görüyordum. Ve şimdi diyorum ki işlevini yerine getiren bir kol var. Evet, yamuk, biraz eğri ama benim. Ve çok mutluyum o, o benim olduğu için. Sadece dışa bakan bir kol ama mutluyum. <laughs> Böylece e, fiziksel olarak işte kusur gördüğümüz çillerim var. Neden çillerim var? Şu anda radyoterapi yanığım var. Şu anda dikiş yaralarım var. Şu anda vücudumun bir sürü yerinde tedavilerden dolayı farklı yara izleri var. Ama Bana hayatla ilgili, benimle ilgili e, bir çentik atan güzel anılar. Canımı acıtan, üzen, fiziksel olarak canımı acıtan anılar ama onlar olduğu için öğrendiğim, bana öğrettiği şeyler için şükrediyorum. Çünkü böyle bir ruh halinize varmak için Hindistan'a gidip saatlerce, günlerce meditasyon yapmanız gerekmez. Kısa sürede sıkıştırılmış bir şekilde <laughs> hayat size bunları yaşattığı zaman da öğrenebilirsiniz. Bir sürü türlü hali var işte kendini bulmanın, kendini doğaya vermenin, işte iç sesini duymaya çalışmanın. Ama bunlar için ekstra efor sarf etmeme gerek kalmadı. Bu hastalık kendimi sorguladığım, sorduğum, hayatı, insanları, sevdiklerimi, yaptıklarımı gözden geçirmemi sağlayan bir bir süreç oldu. Sanki elime bir highlighter kalem verdiler. Bazı sevdiğim cümlelerin altını çizdiğim gibi bu hastalıkla bir şeylerin altını çizdirdi bana. Ailemin, sevdiklerimin, yaptıklarımın, yapmadıklarımın, istediklerimin, istemediklerimin. Böylece biraz da olsa otuz yıl boyunca aklımdan geçen ama bundan sonra neler yapacağıma dair sessiz sessiz duran, uyuyan şeyler içinde uyanmalarına vesile oldu. O yüzden her şerde bir hayır olmasını gerçekten absürt bulmakla beraber evet, her şerde bir hayır var. Bunu söyleyebilirim. Her üzücü hikayenin içinde güzellik var.